Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilge. Bugün sizlerle beraber batıklardan nasıl kurtuldum, batıklardan kurtulurken ne tür yollar izledim ve hangi ürünleri kullandım onlardan bahsedeceğim. Gerçekten ben bu başarıya ulaştım. <laughs> Başarı diyorum çünkü hepiniz beni anlayacaksınızdır büyük ihtimalle. Bu bir başarı. O kadar zor geliyor ki hani artık diyorsunuz hayır olmayacak. Böyle kalacak yani. Etek giymek, şort giymek isteyeceksiniz ama olmuyor. Beni çok çok iyi anlıyorsunuzdur büyük ihtimal. Öncelikle batık nedir? Kısaca bahsetmem gerekirse yanlış ağda ya da epilatör işlemleri sonrası ya da herhangi başka bir işlemden dolayı tüylerin küçük kalıp orada kırılıp derimizin altında kalması ve ölü deri yüzünden de derinin yüzeyine çıkamamasıdır arkadaşlar. Hemen hemen artık batığın ne olduğunu herkes biliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben lazere gidiyorum. 5. seansıma gireceğim ve şu an çok çok memnunum. Başa dönecek olursak lazerden öncesi şöyle oldu. Ben önce jilet kullanmaya başladım. Daha sonra işte dedim böyle olmayacak. Jilet kullanıyorum. Duştan çıktıktan 1-2 saat sonra pıt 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 tüyler orada. Daha sonra ağdaya başladım. Ağdaya başladıktan sonra da bu sefer hormonlardan dolayı büyük ihtimalle benimkisi 2 hafta demeden 3 hafta demeden direkt çıkıyor. Ama ağda yaptırdığımda da pürüzsüz bir görüntü olmuyor. Tavuk derisi görüntüsü oluyor. Jilet de aynı şekilde onda da oluyor. Ve ben bu durumdan çok çok sıkıldım. Tamam ağdayı yaptırıyorum. Biraz bekliyorum. Hadi uzatayım diyorum, belki ondandır. Yok, uzatınca bu sefer daha kötü. Çünkü ne bileyim belki yanlış bir kuaför seçeceksiniz. Bir şey olacak. Onları da söyleyeyim şimdiden size. Ben artık bu konuda çok tecrübeli olduğum için bu konuyu konuşmak istedim. Eğer bir kuaföre gidiyorsanız, ağda yaptırıyorsanız ya da kendiniz ağda yapıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle ağda bezini uzun tutmayın. O ağda bezini uzun tuttuğunuzda ağda bezini çekerken tüyler ekstra bir kırılıyor ve daha çok içeride kalmasına neden oluyor. O yüzden ağda bezini kısa tutun arkadaşlar eğer ağda kullanıyorsanız. Ben epilatör cihazı hiçbir zaman kullanmadım. Korktuğum için kullanmadım açıkçası, yalan yok. O yüzden sadece jilet ve ağda kullandım. Jilet de eğer kullanıyorsanız uçlarına dikkat edin. Onları bir kullanımlık, taş çatlasın, iki kullanımlık olarak şey yapın. Çünkü uçları her ne kadar kapaklı bir şekilde muhafaza edilse de küfleniyor ve bu sefer derimize daha fazla zarar veriyor. Ve jilet yaparken kesinlikle ama kesinlikle nemlendirin arkadaşlar. Bir duş jelidir ya da kullanmadığınız bir saç kremi. Ama içerisinde yağ olmayan, çünkü yağ tüyü besliyor. Bebek yağı falan duştan sonra kullanıyordum. Ama baya baya bir süre önce Onu da kullanmayı bıraktım. Çünkü yağ tüyü besliyor ve bu bebek yağında da oluyormuş. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yumuşatmasını sevdiğim için kullanıyordum. Onun dışında dediğim gibi jilet kullanacaksanız da şöyle Venüs'ünkilerden kullanabilirsiniz. Öyle 60-70 liralık kesinlikle ama kesinlikle kullanmaya gerek yok. Şöyle artık her videomda böyle oluyor mu? Böyle oluyor mu değil, böyle oluyor. Bir şeyleri sürekli olumsuz şey yapıyorum ama arkadaşlar bir jilet ne kadar tanıtılabilir? Yani ne bileyim şurada kayganlaştırıcı bir özelliği var dersiniz. İşte hani budur yani. Sadece budur. Ama bazı arkadaşlarımız o kadar abartıyor ki inanır mısınız işte 4-5 gün çıkartmıyor da şöyle olmuyor da böyle olmuyor da bunlar gerçekten fasafiso. Bunu neden söylüyorum? Hiçbir jilet 4-5 güne kadar bir insanı idare etmez. İdare ederse de şöyle idare eder. Tüyleri incedir. Biraz geç çıkıyordur. Hormonal şeyi dengesi gerçekten iyidir. Onun dışında da hani lazere gidiyordur. Bunu söyleyebilecek olan insan bunlar. Ama senin tüylerin kalınsa ya da ne bileyim hormonal olarak erken çıkıyorsa bunları söyleyemeyiz. Yani bilmiyorum, belki ben de öyledir. Şu an bu yorum yapıyorumdur. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Aşağıya yorum olarak bütün eleştirilerinize de açığım ve bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi öyle 50-60 liralık jiletler almaya gerek yok. Bu da Venüs'ün gayet iyi ama şöyle bir şey. Çok çok ucuzuna da gitmeyin. Onlar gerçekten deriyi aşırı derece tahriş ediyor. Şurası kayganlaştırıcı olanlardan alabilirsiniz. Ekstra dediğim gibi duştayken bacağınıza, kolunuza vesaire şeyler sürebilirsiniz. Kremler falan. Onun dışında arkadaşlar en büyük kurtarıcım bu. Bir hamam kesesi. Size yemin ederim gerçekten bu benim kurtarıcım oldu. Ben bunu gratisten indirimden 5 liraya almıştım. Bunların aşamalı olanlar oluyor. İşte ipek, biraz daha kalını, biraz daha incesi falan. Vücudunuzun hassaslığına göre seçebiliyorsunuz. Benimkisi aşırı derecede hassas olduğu için ben ipek olanı, ince olanı aldım. Bunu duşta böyle aşağıdan yukarıya hafif bastırarak kullanabilirsiniz. Ama öncesinde biraz sıcak suyla vücudunuz yumuşasın. Zaten buharla beraber yumuşayacak. Biraz onu bekleyin. Ama size bir şey söyleyeyim mi? O aldığımız marketlerdeki lifler gerçekten ama gerçekten hiçbir işe yaramıyormuş. Bunu aldıktan sonra ben onu gördüm arkadaşlar. Bu kadar mı iyi ölü deriyi çıkartır ya? Gerçekten gözle görülebilir bir ölü deri var. Ama şöyle, onun öncesinde size yalan söylemeyeceğim. Burada gerçekleri konuşmak için buradayım. Bunu ilk aldığımda tamam ölü deri güzel çıktı etti ama artık o kadar çok batığım vardı ki ve azalmıyordu. Hani bunu yapıyorum ama boşuna yapıyorum gibi hissettim. Bunun ekstra olarak ben sonra sonra şey yaptım. Bunu ben 2 sene önce yazın almıştım sanırım.
Daha 2 ay oldu. Şöyle bir peeling aldım. Görebiliyorsunuzdur. Arkadaşlar bunu alın, aldırın. Gerçekten ben bu kadar çok işe yarayan bir şey görmedim. Şimdi önce kesenizi yapıyorsunuz. Bir güzel ölü derilerden arınıyorsunuz. Sonra bunu 5-6 dakika, artık gerçekten 10 dakika bile olabilir. Birazcık alın. Zaten yetiyor o size. Batık olan bölgenize, özellikle bacaklarınıza güzelce ovalayın. Masaj yapın. Aşağıdan yukarıya olur, yukarıdan aşağıya olur. Güzelce masaj yapın. Duştan çıkmadan önce de onu iyice ılık suyla, eğer ki dayanabilecekseniz soğuk suyla durulayın arkadaşlar. Çünkü içerisinde böyle nemlendirici bir şey var sanırım. Aşırı derece nemlendirici ve yapışkan. O şey yapıyor. Böyle yapışkan bir his bırakıyor. Böyle giyindiğinizde falan hissedebiliyorsunuz yani. Ama şundan dolayı sanırım tam olarak gerçekten içindeki ürünleri içine hapsetmesi midir artık ya da ne bileyim gerçekten orayı şey yapması mı bilmiyorum onun nedeni. Ama öyle bir nem hissi bırakıyor ki bunu kullandıktan sonra duşta o gün vücudunuza nemlendirici krem sürmenize gerek kalmıyor. Ve duştan çıktığınız andan itibaren gözle görülebilir şekilde o batıklarınızı böyle hani şöyle yapıp tırnağınızda falan direkt geliyor, yani yüzeye çıkmasını sağlıyor aslında. Kokusu şey gibi, pembe ağda gibi ya da nasıl diyeyim size, ağda spreyleri, ağdadan sonra yapılan böyle spreyler şeyler olur ya ağdanın geçmesi için. Kokusu aynen öyle. Kokusu öyle rahatsız edici bir koku değil. Ben bunu Trendyol'dan aldım. 50 liraydı. Yorumlara baktım, işte anında çıkarıyor, ediyor, şöyle gözle görülebilir faydası var bilmem ne. Ama diğerleri için bu söylenmemiş. Bunun çikolatalısı ve bir tane daha vardı. Onu hatırlamıyorum. Ondan var. Bunu daha çok övmüşler. Yani daha çok batıkları çıkardığını söylemişler. Diğerlerini kullanmadığım için yorum yapamayacağım. Ama bu gerçekten ama gerçekten batıklar için bu ikili şart. Onun dışında artık hepimizin bildiği kuru fırça. Bunu ben geçen yaz aldım. Hiçbir işe yaramadı diyemeyeceğim. Büyük ihtimal yaramıştır ama ben görmedim. Şöyle görmedim. İlk gün böyle çok hevesli hevesli kullandım, kullandım. İkinci gün kullandım. Üçüncü gün bir faydasını görmüyorum deyip ben bunu maalesef kullanmayı bıraktım. O yüzden siz siz olun ki böyle şeyler alacağınız zaman şu 21 gün testi var ya, hatta 14 günde yapabiliriz onu. Şey yapalım böyle kendimize artık bir görevmiş gibi 21 gün bir kullanalım bakalım faydasını görecek miyiz? Hatta bu videonun altına yorum yazın.
Bunları aldıktan sonra eğer alabilme imkanınız varsa hep beraber başlayalım bence. 21 gün bir deneyelim. Bu tavuk derisi görünümünü çok çok azaltıyormuş. Batıklar içinde zaten birebirmiş. Doğal atkılı fırçası. Selülit görünümünü azaltıyor. Ölü deriyi vücuttan arındırıyor arkadaşlar. Ama ben bunu düzenli kullanmadığım için maalesef yorum yapamıyorum şu an. Ama size diyebileceğim, yorumlardan baz alarak söyleyebileceğim şey ve şu iki ürünü kullandığım için söylüyorum. Bu üçlü çok güçlü. Gerçekten arkadaşlar. Demem o ki siz bu ürünleri alın. Ama gerçekten atkılı fırçası biraz pahalı gelse de bu iki ürünü kesinlikle edinin. Onun dışında söyleyebileceğim, eğer imkanınız varsa lazere gidin. En büyük etkenlerden birisi lazer. Neden lazer? Çünkü arkadaşlar cihaz onu görüyor artık, o tüylerimizi, batıklarımızı, benim batık izlerimi bile gördü yani. Batık izlerimden şu an eser kalmadı. Böyle yara bere ettim ben onu iğneyle falan oyarak güzelce. Canımı da yaktım ekstra, öyle bir şey de oldu. Gerçekten imkanınız varsa lazere gidin. Lazerden sonra bacağınız pürüzsüzleşiyor. O tavuk derisi görünümü biraz da olsa azalıyor. Ne bileyim, batıklar zaten gidiyor. Ben 5. seansımdayım. Neredeyse hiç kalmadı. Hani %80'i, %85'i bitti. Arkadaşlar eğer ki lazer size çok gelecekse fiyat açısından gerçekten güvenilir bir sağlık merkezidir, güzellik merkezidir, bir yeri araştırın. Eğer seans başına yapıyorlarsa bence gidin. Çünkü mesela burada gittiğimiz yer, benim gittiğim yerde paket de var ama şu an ben öğrenci olduğum için paketi seçmedim. Ve pandemiden dolayı da atıyorum mesela hani param da yanabilir. Tam konuşmadım bilmiyorum ama bazı yerler öyle yapıyormuş mesela, hani kapatmış pandemide, kızın parası yanmış. Benim arkadaşım da öyle olmuş mesela. O yüzden ben tüm vücut 150 liraya seans başına gidiyorum. Randevu saatimi ayarlıyorum. Her neyse gününü bilmem nesini. Daha sonra 150 lira verip seansıma giriyorum ve ben çok çok faydasını gördüm arkadaşlar. Eğer lazere gitmeye imkanınız yoksa, ağda jilet kullanıyorsanız bunları yapın. Ekstra gerçekten faydasını göreceksiniz. Ama lazere gidip bunları yaparsanız çok çabuk bir zamanda faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Eğer sorunuz falan varsa bunları yazabilirsiniz aşağıya. Unuttuğum eksik bir şey varsa bunları da belirtebilirsiniz. Dediğim gibi eleştirilere açığım. Bu kadar. Eğer videomu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevindirirsiniz beni. Hepinize kocaman sağlıklı günler.